Hayata geçirdiğimiz proje ve çalışmalar Türkiye'nin uluslararası denizcilik arenasındaki yerini ön sıralara taşıyarak gurur verici başarılara yelken açmış ve ülkemizi denizcilik alanında karar verici ülkeler arasında saygın bir konuma yükseltmiştir. Çözüm üretiyoruz ve işbirliği yapıyoruz. Sektörümüzü her alanda geliştirmek için birlikte çalışarak başaracağız. Biz denizciliğin her tarafında varız. Bu anlamda da dünyada sadece birkaç ülkeden bir tanesiyiz. Mavi vatanımızın güvencesi, denizlerdeki bağımsızlığımızın simgesi denizcilik ve kabotaj bayramımızı tekrardan bu vesileyle kutluyorum. Sektörümüzün bu seviyeye gelmesindeki denizcilerimizin emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Kendilerini kutluyorum.